Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çayınızı demlemeden hazırlayacağınız harika bir kahvaltı önerisiyle karşınızdayım. Tavanın içerisine iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyorum. Üzerine bir yemek kaşığı kadar da tereyağı. Yağı eritelim. Ardından kabuklarını soymuş olduğum ve bu şekilde dilimlemiş olduğum patateslerimi diziyorum. Ben üç adet patates kullandım. Daha az veya fazla da kullanabilirsiniz. iki üç dakika orta ateşte bu şekilde kızarttıktan sonra maşa yardımıyla ters çeviriyorum. Daha sonra tavanın kapağını kapatarak kısık ateşte üç ila beş dakika arasında pişiriyorum. Basit ve hızlı bir tarif oluyor. Mutlaka sizler denemelisiniz. üç dakikanın sonunda biraz üzerine tuz serpiştiriyorum ve kontrol ediyorum arkadaşlar. Kızarmaya başladığı zaman ters çeviriyorum. Basit, lezzetli bir tarif oluyor. Mutlaka sizler deneyin. Ardından bir tane çarliston biberi bu şekilde doğradım. Bir adet de domates. Domatesin de kabuklarını soydum, küp küp doğradım. Kapağını kapatıyorum ve iki üç dakika bu şekilde sebzeler yumuşana kadar pişiriyorum. üç adet yumurta ve biraz tuzu karıştırarak üzerine döküyorum. Farklı malzemeler içerisine ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Kaşar küpleri, sucuk veya kapya biber. Biraz üzerine kaşar rendeliyorum. Peynir eriyene kadar bir beş on saniye daha pişiriyorum arkadaşlar. Daha sonra baharat olarak biraz kekik ve pul biber ekliyorum. Biraz da kıyılmış maydanoz. Artık ocaktan alabilirsiniz. Dilediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.